Haşlamaydı.
Pide yapacağız arkadaşlar bugün.
Haşlamaydı.
<gasps> Bu planda yoktu.
Kim o?
Kaybol! Tyson mı geldi yoksa?
Şaka yapıyor. Oha!
Tyson'ım geldi!
Tyson geldi. Getir.
Hazır mısınız Türkiye?
Oy dur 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 dur.
Çok iyi gözüküyor ya, değil mi? Saçmalıyor musun?
Saçmalıyor musun sen? Sen nasıl gitti?
Gitti.
Saçmalama aşkım, bu böyle yenir.
Hi guys, from.
Evet. Of, başım ağrıyor ya.
<laughs>
Yemin ederim başım çok kötü ağrıyor.
Daha çok başın ağrıyacak bugün. Boşuna bahaneler üretme. Gördüğünüz gibi yeni bir mutfak videosuyla.
Niye mutfak videosu çekiyoruz arkadaşlar? Dışarıda sel kıyamet kopuyor. Dışarı çıkıp da video çekemedik.
Evet.
Bugün eve kilitlendik ama çok güzel bir video çekeceğiz.
Evet. Aslında çok güzel bir fikrimiz vardı dışarıda. Neyse o sürpriz olsun. Ama dedik bugün evde çekelim. Çünkü dışarıdaki hava şartları maalesef müsait değil.
Evet.
Peki bugün ne yapacağız? Be Adem.
Ben bilmiyorum da ben biraz kırgınım sana.
Neden?
Çünkü ben haşlama yapmak istedim arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Haşlamayı bilen bilir. Bence bilmeyen de yoktur. Selen bana bir sabah uyandım, dedim ki haşlama yapacağız değil mi bugün dedim. Aşkım haşlamayı Karadenizler haricinde kimse bilmediği için onu çekmeye gerek yok dedi.
<laughs> Hayır biliyor ama haşlamayı çok video için uygun görmedim diyelim yani.
Bak şimdi yorumlarda seni nasıl linç ediyorlar.
Bak şimdi haşlama mı yoksa evde Gürcü pidesi mi?
Heh. He, haşlamayı bilmiyorlar, Gürcü pidesini biliyorlar, öyle mi?
<laughs> Aslında sadece pide ama ben ona Gürcü pidesi deyip yapıştırdım yani.
Hmm. Bence haşlamaydı.
Pide yapacağız arkadaşlar bugün. Hamur yoğuracağız.
Evet sevgilim.
Bildiğin böyle pideler var ya, söylüyorsunuz.
Hı.
Evde arkadaşlar alın malzemelerinizi. Çok kolay malzemeleri sayacağım birazdan.
Okey.
E, kollarımızı sıvadık, ellerimizi yıkadık, geldik.
Yıkadık. Evet.
Hazırsan pide yapmaya başlayalım.
Yüzüğü çıkarayım mı?
Evet, hamur yoğuracağımız için şöyle.
Evet, nasıl, neyle başlıyoruz şimdi? Evet bebeğim.
Şimdi öncelikle hamuru yapıp kırk dakika kadar dinlendirmeye bırakacağız ki şişsin. Bak ne kadar ne kadar biliyor musun? Arkadaşlar başlıyoruz malzemeleri söylemeye.
Hı.
beş su bardağı un ama şöyle.
Yine kimin YouTube videosunu izlediğinde buldun tarifini acaba?
bir. Şöyle beş olsun. Şimdi bunun ortasını şöyle bir açıyorsunuz.
Sevgilim.
Tamam mı?
Su koyacağız sanırım.
Şöyle. Bir paket maya. Arkadaşlar iki tane silme çay kaşığı tuz koyuyoruz. iki çay kaşığı şeker, iki çay kaşığı tuz koyduk.
Mayanın hepsini koydum.
Mayanın hepsini koydun. Yarım çay bardağı sıvı yağ, iki su bardağı ılık su.
Tamam. Hı. İki su bardağı ılık suyu da koyarken ben de şimdi sizlerle muhabbet sohbet edeyim.
Evet.
Dünkü amin videomuzu izlediniz mi kafalarda?
<laughs>
Allah seni başımızdan eksik etmesin.
<laughs> Amin. Amin. Çok güzel. Ya. Dur bir sarılayım sana.
Yeni yaka mikrofonun hayırlı olsun.
Evet, yeni yaka mikrofon, ayrıca ışıklar var.
<laughs>
Onları görmüyorsunuz. Yüzümüz parıl parıl.
Şu an sesimiz nasıl gidiyor acaba oraya?
Yeni ekipmanlar aldık arkadaşlar. Çok mutluyum o yüzden.
İlk defa deniyoruz. Evet.
Hem pide yapıyoruz. Seninle böyle şeyler yapmayı zaten çok seviyorum biliyorsun.
Hı. Kaç milyon abone oldun?
Canım iki yüz elliyiz şu anda hali hazırda.
He.
Ama Yine de az yani, hani elinize yapışmaz yani, bir kanalıma <laughs> abone olsanız hiç fena olmaz diye.
Hmm. Bunu kaşıkla mı karıştırıyoruz, elle mi yavrum?
Hayır, elle yavrum ama.
Hmm. Sen bana gıcık mısın?
Sen mi? Hayır.
Bana gıcıkmış gibi davranıyorsun.
<laughs> Niye gıcık?
Niye? Sen bana gıcıkmışsın gibi hissediyorum. Ben de sana otomatik gıcık oluyorum.
Neden? Ben sana gıcık değilim ki.
Haşlamayı niye istemedin?
Elin temiz mi?
Temiz aşkım.
<laughs>
Bak nasıl gıcıklık ya. Şu an gıcık oldum sana. <laughs>
Sen onu yoğururken biraz bu sene neler yaptık onlardan bahsedelim bence.
Benim yeni yıldaki planımı söyleyeyim mi sana? Allah'ın izniyle hiçbir şekilde linç yemeden iki bin yirmi dört yılını kapatmayı düşünüyorum. İlk hedefim bu yönde.
<laughs> Bu sene bayağı bilinç yedi.
<laughs> Bak şimdi iki bin yirmi biri düşündüm, linç yemişimdir. iki bin yirmi ikiyi düşündüm, yemişimdir. yirmi üçte bir iki üç tane yedim. Ama hedefim geçen düşündüm bu arada. Dedim ki iki bin yirmi dört yılını lan linç yemeden bir geçireceğim lan dedim.
Evet, challenge yapalım, tamam mı?
Uslu. Aynen.
Ama bazen gerçekten hiç beklemediğin yerden geliyor gol ya.
Uslu duracağım dedim. He ya.
Yusuf mesela, ne alaka ya?
Yusuf'a...
Ne alaka ya? Yusuf bizim canımız ciğerimiz ya. Yusuf'tan sebep bile linç yedin aşkım.
He ya.
Bak dibinde hep un kalmış. Onların hepsini böyle al.
Hı.
Eline yapışıyor, o hallolacak yoğurdukça.
iki bin yirmi üç yılın nasıl geçti sevgilim? Anlat bakayım.
Benim iki bin yirmi üç yılım gerçekten her anlamıyla çok keyifliydi. Salonumu yeniledim. Bu benim için gerçekten güzel bir e, hatıra. Evin bazı bölgelerinde değişiklik yaptık. Bu sene de taşınamadık.
He ya.
Ee, seneye inşallah ilk hedeflerimden biri taşınmak.
Kiracı bu videoyu izliyor mu acaba ya?
İnşallah seneye çıkacak aşkım. Yani yaza doğru çıkarabiliyoruz galiba. Ee, şu anda halihazırda davalar sürüyor. İkinci davamıza geldik Aralık'ta.
Ya şimdi şey diyorlar bak ya yazık değil mi niye çıkarıyorsunuz? Arkadaşlar şu an kaldığımız evden de bizi çıkarmaya çalışıyorlar.
Evet, o da bizi bekliyor çünkü.
Haliyle haklı olarak çıkarmak istiyor adam bize.
Evet, onlara da ayıp oluyor, bize de ayıp oluyor. Tabii kimse mağdur olsun istemeyiz ama yasal haklarımızca kimseyi tutup kolundan çıkarmıyoruz. Yasal haklar doğrultusunda. İnşallah seneye yazın yeni evimizdeyiz. Onunla alakalı çok güzel vloglar gelecek değil mi aşkım?
Hmm. İnşallah. Yeni evimizle alakalı.
Çok heyecan, evet.
Evet.
Çok, çok güzel bir giyim odası, bir stüdyo yapmayı düşünüyorum.
Of sen neler sen neler yaparsın ya var ya.
Sadece bir odayı stüdyo yapacağız.
Böyle çekim mekim.
Evet, ışıklar, yalı...
Vay be. Vay be benim hanım ya.
Yalı... Neyse, iki bin yirmi üç başka e, ne sürprizlerle geldi. Seyahat ettik bol bol, gördünüz zaten. Yakın zamanda da bir Amsterdam seyahatimiz oldu. Sene bitmeden iki büyük seyahatimiz daha var. Biri Orta Doğu'da. Çok güzel bir yer. Buradan size özel söylemiş olayım hadi. Bir tanesi arkadaşlar Marrakeş, Fas.
Fas.
İkincisi Tayland. Biliyorsunuz biz ne zaman gittik Tayland'a ilk?
Bak yani düşünüyormuş gibi yapayım da şey yapayım.
<laughs> Aşkım gerçekten düşün.
Yo vallahi düşünmedim.
<laughs> Yalan.
Biliyorum canım ben kendim ayırdım.
Bu planda yoktu.
Kim o?
Kayboldu!
Kargom geldi. Bu arada bugün eve gelen yedi bin beş yüz altmış dördüncü kargo.
Alo.
<laughs> Tamam.
Heh, burada <laughs> kargo açma videosuna döndüm.
Evet, videomuz kargo açılışına döndü arkadaşlar. Peki sevgilim, sana bir şey söyleyeceğim.
Hı. Bak altında hala unlar var. Heh.
iki bin yirmi dört yılından beklentin neler?
Hı. iki bin yirmi dört yılındaki ilk beklentim kesinlikle taşınmak. Yeni evime geçmek.
Tamam.
Güzel çocuk.
iki, iki ne? Yemin et.
<laughs> Evet.
Harbi mi? Yapıyoruz mu artık?
iki bin
<laughs> Bak mutlu oldum. Şu an keyfim yerine geldi. Senin videon için bütün şovları yapabilirim şu an.
Evet inşallah.
Evet.
Tabii Allah'ım nasip ederse.
Şu andan itibaren kafalardaki Atakan'ı izleyeceksiniz arkadaşlar. Selen Ozyurt kanalındaki Atakan'ı izlemeyeceksiniz. <laughs>
<laughs> Kargocu da diyecek ki ne, ne oluyor içeride?
Ne oluyor içeride diyecek değil mi?
Evet iki o var inşallah nasip olursa. Siz de büyük bir heyecanla bekliyorsunuz biliyorum.
Ya şaka inşallah.
Ee, bir diğeri Amerika. Arkadaşlar bir kere gittik biliyorsunuz. İkinci bir seyahat düşünüyoruz. Yine böyle on beş gün süren değil mi?
İnşallah.
Arkadaşlar Dyson mı geldi yoksa?
O neymiş lan? Şaka yapıyor.
Bilmiyorum.
Aç bakayım. Masanın üstüne koy.
Ah!
Masanın üstüne. Oha!
Dyson'ım geldi!
Dyson geldi!
<laughs> Yine niye reklam gibi oldu para almadan?
Arkadaşlar Dyson geldi ama reklam değil.
Para istiyorum ya Dyson'dan. Açmıyorum <laughs> kargoyu bir dakika.
Aç aç şurada aç.
Para verirse açacağım.
Merak ettim, yemin ederim. Nasıl bir şey?
Ay. Hazırsanız.
Dyson'ımız geldi.
Ben var ya bunun hikayesini anlatıyorum size. Ben günlerdir <laughs> arkadaşlar evde biliyorsunuz ki beni takip edenler Instagram'da. Bu arada bizim Instagram'larımız da var. Yok yani bir tek buradan bakıyorsunuz ama Instagram'da da oldukça aktifim. Orada beni bilenler bilir, ben temizlik yapmayı çok seviyorum. Şimdi biz koltuk falan aldık ya, bu koltuk inanılmaz derecede tozlanıyor. Normalde böyle bir ihtiyacım yoktu. Ta ki bu koltuğu alana kadar. Dedim ki çok tozlandığı için neye ihtiyacım var?
Hmm.
Dyson.
Dyson.
Yoksa kapitalizmin kölesi olacak değiliz yani.
Dyson reklamı değil değil mi bu?
Değil, yemin ederim keşke olsa <laughs> para alsam.
Harbiden ya.
Ama değil, ama bakar mısın ya? Şunu çeksene.
Vay.
At onu, at, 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 at. Gerçekten arkadaşlar ben bunu daha önce tecrübe ettim.
Oy.
İnanılmaz güzel bir ürün. Hani parasına değiyor yani, öyle söyleyeyim.
Çok iyi harbiden.
Ömürlük bir ürün.
Geçen sizin evdeyiz. Baban videoyu izliyor.
Hı.
Ben de biliyorsun. Benim yanımda video izlenmesini hoşlanmam.
Çekiniyor musun?
Çekiniyor değilim sevgilim.
Ne oluyorsun?
Şöyle. Ya benim bir kendi sesimi <laughs> yok, babanla bir derdim yok bu arada.
Babamla bir derdin var. Ne, ne derdin ne?
Şu an bunu da izliyor eminim. Ben kendi sesimi duyunca WhatsApp'ta mesela ses kaydı atıyorum ya.
Evet.
Kendi sesimi dinlemiyorum. Duyunca gıcık oluyorum kendi sesimi. Ondan kaynaklı herhalde.
Hmm.
Videoda şeyden bahsediyoruz.
Olay.
Mağazada alışveriş yaparken çocuktan bahsediyoruz. Şöyle oldu.
<laughs> Ne alaka ya? Ne olacak?
Utandım, çekiniyorum.
Bir de yetmiş milyon önünde utanmıyorsun <laughs> söylemeye de. <laughs> Babamdan mı utandın?
Ama o orada canlı canlı izliyor ya.
Dur şuna biraz daha şöyle.
Senin şu an aklında Dyson yoksa enayi.
Evet ya, ben şu an videoyu kapatıp dersin.
<laughs>
Sen bu hamuru şimdi biraz daha yoğur, öyle yuvarlak hale getir, streçleyip kırk dakika dinlendirmeye koyalım. O sırada sana bir soru daha var.
Tamam.
iki bin yirmi üç yılında hatırladığın en mutlu olay, yani yaşadığın başına gelen en mutlu olay neydi?
Heh. Her anım seninle çok mutlu olduğu için şu an hala iki bin yirmi üç yılındayız.
Hı.
Seninle olan her anımdan mutluyum. iki bin yirmi üç bitene kadar.
Tamam tamam. Tamam. <laughs> Başka.
Bütün güzel duygularımın katilisin.
Katil. Hayır, var mı özellikle bir gün, o günü hiç unutmuyorum. iki bin yirmi üç deyince aklıma direkt o gün geliyor falan.
<laughs> Yeğenim doğdu.
Ha evet.
Yeğenim doğdu.
Güzel bir cevap.
O beni mutlu etmişti.
Hamurumu sal.
Al.
<laughs> Sal şu hamuru.
Ee, seninle mutluluk günümü söylemedim diye mi?
Şunu.
Streçledikten kırk dakika sonra şey yapacağız değil mi tekrardan?
Evet, o sırada da iç harcını hazırlayacağız ve bu kötü bir streç, biliyor musun?
Tamam bebeğim. Bu ne? Bu yapışmaz, yapışmıyor, etmiyor.
Streç film diyor. Bir daha çevir şöyle. Şuradan keselim. Evet, kırk dakika dinlenmeye şimdi bırakıyoruz bunu buzdolabına. Saat tam altı arkadaşlar. Yarım saat yeterli. Şişsin yeterli yani. Şimdi sırada iç harçları var. Bu kısım tamamen size bağlı arkadaşlar. Biz kaşarlı, kıymalı ve domatesli yapacağız.
Hı hı.
Üzerine de böyle yumurta kıracağız.
Hı.
Aynı pidecilerde sipariş vermişsin gibi oldu.
Bir de sen Trabzonlusun. Pideyi bilirsin, seversin Trabzonlu.
Ee, yani, yani.
Yani, yani. <laughs> Şimdi ne?
<laughs> Ne istiyorsun?
Ne yapıyoruz yani? Onu söylemeye çalışıyorum.
Ne istiyorsun?
Nasıl ne istiyorlar?
Nereden? Neden ne belinden?
E, karımsın.
Hayır böyle şöyle bak, bırakmıyorsun bak. <laughs> Farkında mısın? Hayır, hareket edemiyorum.
Tamam.
Hareket edemiyorum bak.
Hı.
<laughs> Böylesin.
Bu arada gerçekten haşlamayı biliyorsanız yazın yorumlara ya.
Biliyorlardır tabii aşkım, niye bilmesin? Ben sana şaka yaptım onu yapmayalım diye.
Niye haşlama utandın mı mesela haşlama diye?
Ya ne alaka ya, niye utanayım?
Ciddi değilsin değil mi?
Herhalde. Hayır, ben sadece video için çok böyle herkesin yediği bir şey olduğunu düşünmedim. Pide daha böyle insanların evde zevkle yapıp yiyece- yemek isteyeceği bir şey diye düşündüm.
Senin iki bin yirmi üçte en mutlu olduğun an.
Ya evimizi değiştirdiğimizde çok mutlu olmuştum. Böyle eve aşağı inip bakıp bakıp mutlu oluyordum.
Dyson gelince ya şimdi mutlu oldum.
Ee, yok yok gerçekten ev dekoru yaptığımız anlarda çok zevk aldım. Ya en keyif aldığım anlar diyeyim o anlar.
Hı hı.
Sonra abonem arttı, ona mutlu oldum.
Hı hı.
Ondan sonra bol bol seyahat ettim. Zaten seyahat beni en mutlu eden şeylerden biri.
Yorumları like'lıyor musun hala?
Evet.
Ciddi misin ya?
Evet.
Kaç bin yorum likelamışsındır şu ana kadar?
Bilmiyorum.
yüz bin?
Bazen yanlışlıkla kötü yorumları da like'lıyorum galiba.
O zaman okumadan like'lıyor.
<laughs> Hayır, okuyorum ama bazen böyle el alışkanlığı işte hani.
He. Peki bu videoya yüz bin tane yorum gelse onu da like'lar mısın?
Like'larım.
Şaka yapıyorum.
Evet, yüz bin yorum gelse yani <laughs> Özellikle like'larım. yüz bin yoruma, her yoruma bir like.
Şundan bir ısırık alabilir miyim?
Tabii ki alabilirsin.
Şöyle dur, bıçakla keseyim de öyle.
Ha. Evet, bu iç harcımız için o sırada hamurumuz dinleniyor güzel dostlarım. Onun dışında iki bin yirmi üç iyisiyle kötüsüyle, yalnız şu da var. Bizim şahsi hayatlarımız dışında iki bin yirmi üç hepimiz için, ülkemiz için bir felaket yılıydı diyebiliriz yani.
Ne anlamda?
Ya işte deprem, savaş, Filistin, o bu, yağmur, çamur, işte fırtınalar, batan gemiler, anlatabildim mi?
Hı.
Böyle gerçekten kötü şeyler de oldu. Her sene bir şeyler oluyor. Bundan önce de korona vardı mesela. Hani dört sene kadar neredeyse sürdü.
Evet.
Korona belası. Allah'a şükür artık yok. Sağlık her şeyden önce gelir. Bu sene de bizi üzen olaylar oldu. İnşallah yeni yılda, değil mi?
Hı hı.
Hiç böyle kötü şeyler olmaz. Herkes hayalleri için çalıştığı, didindiği böyle bir yıl olur.
İnşallah.
Sağlık ve sıhhat içinde, huzur içinde.
Hı hı. Kesinlikle. İnşallah.
Dileğim bu.
Başka ne yapacağız? Onu da söylerken ben işlemleri uygulayayım hemen.
Tabii ki.
Sen konuş, sen çok güzel konuşuyorsun. Ağzından bal damlıyor da.
Yani yine de iş.
Pide de yapmak <laughs> lazım ya. Vakit geçiriyorum.
Evliliğimizin ikinci yılı dolmak üzere.
Evet.
Şubat on iki.
on iki Şubat'ta.
Evet, iki senedir birlikteyiz maşallah.
Maşallah.
Ee, biz önerenlerdeniz.
Hı hı.
Allah gerçekten kalbine göre insan çıkarıyor herkesin karşısına.
Evet.
Kalbine göre. Yani ben buna çok yürekten inanıyorum.
Kesinlikle. Ben de bazen senin yorumlarını okuyorum gerçekten.
Herkes kalbinin ekmeğini yer der ya.
Şey yazıyorlar. Selen ya vallahi ne güzel enerjisi yüksek falan filan diye yazıyorlar. Böyle lan Atakan'a bak tam kendi gibi birini bulmuş falan gibi.
Ama bak sen varken benim enerjim, o, o sevilmenin verdiği bir güzellik var.
Hmm.
Onu Allah herkese, her kadına nasip etsin.
Seviyorum ya.
Sen yokken ben neyim biliyor musun?
Ben çıkıyorum şimdi.
Sen yokken, sen yokken ben buyum.
Ben geldim mesela. Kameraya girdim. Mutluluk.
Kanalıma abone ol <laughs> mesela.
<laughs> Bence bir şey değil mi?
Hani böyle bir neşe geliyor.
Bence izleyiciler de öyle düşünüyor. İzleyen izleyiciler şu an videoyu izliyor. Bak şimdi ben buradayım. Yokum. Dur. Bak nasıl kesiyorum.
Gel artık.
Geliyorum. Bak izleyiciler nasıl şu an mutlu oldu bak.
Kanalıma abone olup <laughs>
Değil mi? Bir, bir mutluluk geldi mi size beni görünce?
Peki ben aynısını yapsam?
Geç bakayım.
Ben yokum mesela.
Bence şu an şey oldu. Normal bir... <laughs>
<laughs> Hayır.
Yok yok. O zaman ben mutsuz olurum.
Ben yokum, yokum.
Sen yoksun şu an.
Yokum ben.
Evde ben tek başıma böyle pide yapıyorum ha.
Bak şu, şunun bir keyfi var mı? Şunların hiçbir keyfi kaldı mı şu an?
Hiç sıfır ya. Bir git bir mesela. Mesela bir git.
Pide yapıyorsun evde tek mesela.
Hamuru bekle. Arkadaşlar hamuru koyduk dolaba. kırk dakika bekleyeceğiz. Yani şimdi işte kaşarı doğradım. <laughs> Sen varsın mesela. Tamamlandı, ne güzel oldu.
Gel selam verelim.
<laughs> Selam verin. Küçük çaplı bir şov. Yani bir çıt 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 uzun zaman oldu.
Evet. Çıt.
Şimdi iç harçlarımıza geçiyoruz. Velhasıl kelam iyi ki varsın aşkım.
Teşekkür ederim sevgilim. Sen de iyi ki varsın. İç harçlarımıza geçmeden önce kollarımızı yine bir sıvayalım.
Şimdi ben soğanı minik minik doğrarken sen şunun yarısını şuraya bir çıkar bakalım. Nasıl gidiyor pideleriniz ya? Sen biliyor musun ben bu videoyu yaptıktan sonra bana atın diyorum yaptığınız şeyleri.
Hı hı.
Atıyorlar bana mesela. Eminim bu pideden yapıp fotoğrafını atacak olan arkadaşlarım vardır.
Tamam.
Şimdi bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber.
Dökeyim bunu.
Evet, soğan, evet.
Buraya.
Tuzumuzu da koyduk.
Nasıl mutluyum farkında mısın?
Evet. <laughs> Af, gözlerim yandı. Amin.
Allah seni başımdan eksik etmesin. Eksik etmesin bir tanem.
<laughs> Amin.
Öyle değil ama ben de yapayım mı?
Allah senin başından eksik etmesin.
Amin.
<laughs>
Amin.
<laughs> Çok iyi yapmıyorum ama. Değil mi? Evet sevgilim, hayalini söyle. Ben özür dilerim. Hayallerinin katil olduğum için.
Yani böyle bir sene kadar Amerika, Los Angeles'ta yaşamak, yerlisi gibi böyle tecrübe etmek.
Yurt dışında. Evet.
Asıl amaçlardan biri İngilizcemi geliştirmek ama böyle oraya gidip çalışmak da.
Hayal.
Bol bol video çekeceğiz böyle, tamam mı? Stoklayacağız bir sene boyunca böyle Amerika, bu Amerika'yı fethedeceğiz.
Aha.
Videolar çekeceğiz, İngilizcemizi geliştireceğiz. Sonra pulumuzu pırtımızı toplayıp evimize döneceğiz.
Geri dönecek.
Aynen.
Evet.
Böyle bir hayalim var. Bu ne zaman olur bilmiyorum. İnşallah olursa çok güzel olur.
İnşallah hayırlısı.
Olmazsa da vah vah etmem. Gezmeye giderim en kötü. Mesela şimdi sen altın kelebek sahibi ünlü AtakanÖzyurt olarak e, hani böyle eteğimi eleğimi astım mı diyorsun, yoksa yeni senelerde böyle yeni hedeflerin, yeni amaçların, Grammy ödülleri falan, <laughs> Oscar.
Evet. Evet, o benim. Buyurun. Ben anladım. Ben hiçbir zaman yok hiçbir zaman şey yapmadım.
Var mı öyle diyorsun? Evet.
Ya ben oldum da okey buraya kadar demedim.
Bir de sen sıkılmadın.
Asla.
Bak benimle tekrar yapıyorsun mesela, sıkılmıyor gerçekten.
Yok. Hiç hiç.
Keyif alıyorsun, seviyorsun bu işi.
Ya bunun şey sevdiğim için o, anladın mı?
Peki bu işi yapmasan ne iş yapıyor olurdun sence?
Deniz astsubayı.
Kazanamadın ama <laughs> sınavları onu da olur.
O işi yapmasaydım büyük ihtimal Ordu'da, Ordu'da olurdum gibi.
<laughs> Muhtemelen. Fındık toplar.
Fındık toplardım Ordu'da.
Ha?
Babamın yanında çalışırdım. Aa, onu da istemezdim.
Evet. Neden? Babana laf geldi buradan <laughs> Senin bu babalarla derdin ne yani?
Yok, babama laf gelmedi. Bence babam da istemezdi. Yok. <laughs> Evet. Babam her iki bu.
Amin!
Amin. <laughs> Aşkım da ha.
Yeter! Sal şunu.
Tamam, şimdi ne yapıyoruz?
Tamam, duruyorsun. İyi.
Evet, Selen'e dedim ki şöyle bir oyun var dedim.
<laughs>
Gel sen onu bir oynayalım dedim.
Bak şimdi siz de şu ekranda izleyin, tamam mı? Bir tane oyun var ya hani yakışıklı güzel bulduklarını kafayla kaydırıyorsun böyle TikTok'ta.
Best Hollywood Artist.
Aynı isimler çıkıyor.
Okey. Sinirimi Galtotlar.
Anna Kendrick, Margot Robbie. Margot Robbie.
Margot Robbie tabii ki.
Jessica Alba, Emily Blunt. Jessica Alba.
Jessica Alba.
Emily, aşkım karışmaz mısın? Kate Upton. Kate ablamız.
Kete Allah sarı, sarışın Halle Berry.
Halle Berry Emma Stone. Halle Berry Esmer. Natalie, şu kızı sevmiyorum. Emma Watson. Felicity Jones, Alexandra Daddario. Felicity Jones. Ondan sonra Zendaya, diğerini okumuyorum bile. E, Miller, Margot Robbie.
Aa, zor karar.
Margot Robbie. Kate Upton, Jesse.
<laughs> Margot Robbie.
Emma Robbie. Emma Watson, Hel Emma Watson. Zendaya. Ondan sonra Margot. Emma Zendaya.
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 Aa, Zendaya.
Zendaya. Evet.
Margot Robbie dururken Zendaya ne ya?
Kim o ya Zendaya varken? <laughs>
Ay sana inanamıyorum. Aç bu oyun oynamayı bilmiyorum. <laughs> Aç da bir oynayayım.
Tamam. Bakacağız şimdi.
<laughs>
Türk, Türk bir de. <laughs>
Başlıyoruz.
Evet. En çekici Türk erkeği. Kim o ya? Kim o ya? O kim ya? Edis mi? Edis mi o? Aşkım boynun kırılacak. Yavaş ol.
Ay bu da zor.
Nasıl zor ya? O kim ya? O kim la? O kim ya? Edis mi?
Ay.
Kim o?
Ya Aşk yüz birdeki. Aa bu kazandı.
Allah Allah. Kim la bu?
Adını unuttum. Yeni bebeği oldu.
Tamam, Aşk yüz birdeki şey Osman.
Evet.
Tamam.
Aynen.
Evet. Evet sevgili dostlarımız.
Beğendiğim bir arkadaş.
Kısa bir tombullaşmış.
<clears throat> Bakar mısın?
Şöyle bir gördüğünüz gibi.
Oh oh pamuk pamuk pamuk.
Ne yapıyorsun şu an? Onun açıklamasını da yap.
Şimdi bunu pide haline getireceğiz.
Aşkım olmadı, olmadı. <laughs> Bu niye olmadı?
Niye olmadı bu? Nasıl? Slime gibi. <laughs>
Birazdan beklesek.
Slime gibi olmuş.
Birazdan bekletelim.
Niye acaba?
Bence biraz daha bekletmek gerek.
Evet, gördüğünüz gibi hamuru toparladık. Nasıl toparladık? Biraz un serptik içine. Biraz ıslak kalmış. Ama şu an gördüğünüz gibi gayet iyi.
Şu an iyi oldu.
Şöyle bir parça koparıyoruz, tamam mı?
Ver bakalım. Bu arada ben araştırdım. Bu pide Ordu pidesiymiş.
Evet.
Biliyor musun?
Ve senin bunu yeni öğrenmen orduları kızdırdı.
Hı hı. Evet, Ordular bir tık bana kızdı. Daha Ordu'ya giremeyeceğim büyük ihtimal. Aynen.
Hamur kendini toparladı. Nasıl toparladık? Çok yaş kalmıştı. İçine biraz unla hallettik. İnşallah altından. Heh, Çıkıyor. Baban da mı pideciydi be kızım?
Bu seninki değil mi?
Evet.
Benimki ayrı. Evet sevgilim.
Önce benim pidemden başlıyoruz. Şöyle bir şekil veriyoruz buna.
Hmm.
Görüyor musunuz?
Sen kendi pideni yap, ben benimkine geçeceğim.
Tamam.
Ben benimkine özel davran.
Ya baksana resmen pide yaptık ya.
Evet. Gerçekten yaptım.
Aa, arkadaşlar, arkadaşlar. Hey.
Onu bence şunun üstüne al, böyle orada koy.
Öf, öf, öf. Ya buradan kalkmayabilir bu.
Aynen işte onun için dedim. Daha fazla ağırlık. Ha, kalkıyor. Dur ben de şöyle yardımcı olayım.
Kalkıyor, kalkıyor. Şöyle mesela.
Benimkine yer koy. Yer ayır benimkine.
Oh, bakar mısınız? Resmen pide yaptım.
Evet, sıra bende. Biraz kalın oldu.
<laughs> Biraz daha bu, aynen bu tarafa aç, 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 aç. Heh, heh. Evet.
<laughs>
Evet, tamam.
Evet. Aşkım bana karışma. Benim pideme niye karışıyorsun sevgilim ya?
Pişmez ama.
Bak gör. Vallahi arkadaşlar kalk abi.
Ya şuna bakar mısınız ya? Resmen pide yaptım.
Kalk abi.
Diyeceksiniz ki Selen iyi ki öğrettin bunu bize. Evde öğrenci dostlarım.
Harbiden.
Yurttaki arkadaşlarınızı toplayın. Kaldığınız öğrenci evinde arkadaşlarınızı. Hiçbir şey yok malzemesinde bak. Hamur yaptık, un, işte maya vesaire hamurumuzu yaptık. İçine istediğinizi koyabilirsiniz.
Bir de keyifli oluyor ya arkadaşlar.
Sucuk koyabilirsiniz. Bunun dışında domates soslu yapabilirsiniz.
Şunu nasıl yapmıştın sen?
Acele etme.
Hiçbiri önemli değil. O Zendaya'dır, Mendaya'dır falan filan. Hepsi boş.
He, şimdi öyle oldu.
Benim için nasıl ne demek şimdi öyle oldu?
<laughs>
Benim için tek geçerli şey. Benim tek güzelim var, o da sensin.
Oh ah ah. Getir abi, getir abi.
Sıcak çek!
Seninki daha kalın oldu.
Güzel oldu.
Benim hamurum daha güzel.
Şimdi dostlar şöyle bir kaşarımızı da koyalım. Uf, bu pide var ya, can sıkacak.
Can sıkabilir, evet.
<laughs> Evet. Dur, benimkine yumurta koyma. Ben fırından çıktıktan sonra yumurtayı üzerine koyacağım.
Niye? O nasıl olacak aşkım?
Bekle babacığım, bekle. Sakin olur musun?
Aşkım yumurta şimdi kırılmaz mı?
Sakin olacaksın. Sen kır, kendininkine kır. Yumurta şimdi kırılır mı ya?
Ne zaman kırılır?
Ya o babacığım ya.
Ah.
Sen sakin olsana ya.
Ah.
Öyle olmaz işte, biliyorsun değil mi?
Niye?
Bekle ve gör. Yorumlarda bile yazıyorlar.
Az.
Selen, Atakan'ın yaptığı doğru diye.
Az. Sen sonra kır. Bakar mısın ya? Resmen, resmen pide yaptık. Yeme de yanında yat.
Şimdi şeye mi koyacağız? Dolaba mı?
Aynen öyle. Şimdi fırını ısıtmıştık. Daha önceden ısıttığımız iki yüz elli derecelik fırına girmeye hazırlar. Bu arada bu arada yanları çıtır çıtır olsun diye arkadaşlar bir tane yumurtanın sarısını.
Sen kendininkine yap, ben kendiminkine yapacağım.
Ya ne kadar heveslendin.
Evet.
Hı? Bu var ya kenarlarını çıtır çıtır yapacak.
Evet.
Sonra isteyeceksin benden aşkım yine yapsana ya geçen.
Dur, ben benimkine de yumurta koyacağım.
<laughs>
<laughs>
Muhtemelen sonradan da kırılıyor olabilir bak.
Evet evet. Yo, yumurtayı yanına şey yapacağım.
Ben şimdi buna oraya dök direkt.
Dur sevgilim, onu oraya yapmayacağım. Benim işime niye karışıyorsun ki sen?
Var ya, o kadar isteyerek, arzulayarak yapıyorsun ki.
<laughs> Keyifli çünkü.
Burada daha bile arttı hamurumuz. Bu fazlaymış. Dört tane çıkarmış yani. Biz iki tane yapacağız. Bu hamuru dinlendireceğim. Belki yarın başka bir şey de kullanırım. Onun dışında güzel dostlarım, siz de evde kolayca gördüğünüz gibi böyle pidelerden yapabilirsiniz. Şimdi biz bunu fırına vereceğiz. Yaklaşık yarım saat, minimum yarım saat. Sonra pişme derecesine göre kontrol edeceğiz.
Hı hı. O sırada e, evi bir süpürelim senle biz.
Bu sırada şuraları bir temizleyelim. Sonra da birlikte yiyip tadına bakalım. Annemin tarifi bu arada. Buradan sevgiler. Zelişciğim teşekkürler. İnşallah işe yarar. Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi bakalım.
Oy çok iyi, çok iyi.
Kapat.
Hadi bakalım.
Dur şu ışığı da kapatayım.
Emin misin yerde bir şey olmadığına?
Görüyor mu her şeyi? Vay anasını be.
Kamerada çıkmayabilir ama biz görebiliyoruz.
Ya ya çıkıyor.
Bu fazla kirli bir yer bulunca gücünü arttırıyor kendi kendine. Akıllı bir alet yani.
Hayırlı uğurlu olsun. Ver ben de bir deneyeyim mi?
Thanks. Hayır.
Ben de süpüreyim mi lütfen? <laughs> Bana da ver.
Günlerce bunu bekledim. Şu zevkten beni mahrum ediyorsun yani.
Bak. Görüyor musun?
Oo, görüyor musunuz? Çek, çek, çek.
Oha.
Oha, oha. Bak, bak, bak. Tekrar geç oradan. Yok. Gördün mü? Bak, bak, bak. Yemin ediyorum daha dün süpürdüm ya.
Harbiden ha.
Gel. Bak bunun çekim gücü farklı bir olay arkadaşlar.
Bak bak şuraya bak.
Neye bu kadar para veriyoruz? Bak.
Bak. Gel bir de aynı yere.
Gördün mü?
Oha.
Kaymak.
Harbiden ha.
Teşekkürler Dyson ben.
Evet sevgili dostlar.
Hazır mısın?
Hazır mısınız? Getir.
Buna hazır mısınız Türkiye?
Oy dur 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 dur.
Türkiye. Buna hazır mı bilmiyorum ama biz buna var ya bir hazırız bunları yemeye.
Bir şey söyleyeyim mi? Getir koy şunu. Gerçekten inanılmaz.
Çok iyi gözüküyor ya, değil mi?
Harbiden çok iyi.
Arkadaşlar gerçekten yaptık oldu yani.
Evet dostlar, ben size ne demiştim?
Saçmalıyor musun?
Saçmalıyor musun sen? Sen nasıl gitti?
Gitti.
Saçmalama aşkım, bu böyle yenir. Neye gitti?
Çiğ yumurta.
Sen deli misin?
İğrenç. Bitti benim için bu.
Saç saçmalama aşkım. İlk defa mı gerçekten? Bu çiğ yumurta değil ki. Şu an bu onun sıcağıyla ne olacak biliyor musun?
Ne yaptın aşkım ya? Git koy bari bir iki dakika daha fırına.
Ne alakası var ya? Bu böyle yenir aşkım.
Ay çok kötü bence.
Sen hiç pide yemedin mi?
Yedim böyle de benim bildiğim ko- koyulur yani.
Kes bakayım. Böyle olduğunu bilenler var. Şu an yazsın lütfen yoruma.
Çok kötü, böyle bir şey yok yani.
Vallahi billahi var. Aynen bu şekil yeniliyor. Şöyle ben de kendi pidemden keseyim.
Evet. Oh.
Of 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 of.
Ay çok kötü.
Bütün samimiyetimle söylüyorum. Kalkın şu pideden yapın.
Çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş yani. Ben böyle bir şey görmedim.
Bunu kuşbaşı ve kavurmayla da yapabilirler.
Sen gerçek bir
Ya bir sürü seçeneği var yani, lafını böldüm.
pide yememişsin.
İstediğiniz her şeyi sucuklu, yumurtalı, efendim kaşarlı yumurtalı ya da yumurtasız.
Sen gerçek pide yememişsin.
Peynirli pide, patatesli pide. E aklınıza gelebilecek evde ne malzemeniz varsa yani biz kıyma kullandık, kaşar kullandık. Çok güzel olmuş gerçekten, yalan atmıyorum. Tabii teknik olarak bir tık daha ince olması lazım. Kenarlarını biraz sıkamamışız. Teknik olarak bir iki hatamız var ama lezzet olarak çok iyi.
Abi böyle bir şey yok ya.
Yaptık, yedik afiyetle, elimize sağlık. Bir mutfak videomuzun daha sonuna geldik. Puanım pidelerimize on üzerinden sekiz. Lezzet açısından çok güzel. Teknik olarak puanlar kırdım. Biraz kalın olmuş.
Benim puanım pideye on üzerinden hani verebileceğim maksimum on olduğu için çok üzgünüm. Yani yemin ederim yüz verme imkanım olsa veririm.
Abla.
O kadar iyi olmuş yani. O kadar iyi.
Da yine bugün.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, çok teşekkür ederiz. Böyle güzel bir videoda birlikteydik. Bana yaptığınız pidelerin fotoğraflarını Instagram D M'imden atın. SelenÖzyurt iki U ile Instagram'dan da takip edin beni. Oradan D M'den fotoğraflarınızı bekliyorum.
Bana yaptığınız, bana yaptığınız pideleri de atın.
Sizleri seviyorum.
Hatta finalde böyle çiğ yumurtalı yiyenler atsın, ben Instagram'da paylaşacağım.
Çiğ yumurtalı. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup yorum ve like atmayı unutmayın. Laf olsun diye söylemiyorum. Lütfen kanalıma abone olun. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.